Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars atıyoruz. Kuzenimle beraber kapışmaya girdik. Ödül avı mor cennet açıyorum kuzen.
Ay ben de ona uygun karakter yok. Artık olmaz. Ay ya. Evet, senin yapacağın şeye ben.
Ha? Okey arkadaşlar. Şimdi kuzenimle kapışacağız.
Karanlık geçit değil. Kanka dur, büyük kutu varmış yukarıda ya.
Kuzen beşte biter.
Ya unutmuşum.
Kuzen beş biter.
Beşte mi?
Evet.
Ben yeneceğim yani. Öyle diyorsun. Güzel, sen yen.
Ya kaçta bitsin? Video uzasın yani. Biraz ağlatayım seni.
Hadi bakalım bakalım bakalım. Hadi ben de başlatacağım şimdi. üç, iki, bir. Kayıt. üç, iki, bir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte kapışma yapacağız arkadaşlar. Bakayım mor cennette ne gider. Okey.
Aa arkadaşlar aynen.
Ben senin ne olacağını biliyorum.
Mor cennette kanka keskin nişancı gider, onu söyleyeyim.
Ben bunu biliyorum. O yüzden ben kendime uygun karakter aldım.
Ben de yeni bir çıkardığım karakter.
Abi sen ne aldın? Pini mi aldın? Sen pinisini aldın abi ya. Pinisi gitmez ki burada.
Bana ne? Gel gel.
Hop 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 hop. Lan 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 lan. Oğlum.
Oo.
Üç, üç, üç.
Abi.
Ben yeniyorum, ben yeniyorum lan. Benim internet kastı güzel.
Ya he he.
Çok iyi.
Şuradasın.
Oradayım.
O zaman şuradasın.
Lan o bu gitti abi ya. Seni yiyeceğim Enes. Seni yiyeceğim.
Bir yerinde dur be kuzen.
Aksesuar boşa gitti.
Kuzen bir yerinde dur be.
<laughs> Yo. Nişancılar yerinde durmamalı. Yoksa ölürler. Arkadaşlar bu size taktik olsun.
Hop.
Ben oğlum. Ya abi ya. Al şu tareti. Taretini var ya. Lan lan. Gel lan buraya. Şimdi yedim işte seni.
Aksesuarın kalmadı kanka.
Şimdi seni kırmızıya boyadım. Şimdi seni kırmızıya boyadım.
Şimdi ananı laciverte bağlı. Ya he he sallama kuzen.
Ya şaka yapmıyorum ya. Karakter gitmiyor ki. Baksana internet kasıyor ya. Çok sallıyorum değil mi?
Hoppa.
Oğlum seni alırsam, alırsam bu maç benim mi? Ben sonunda değmedi seninki. Oğlum dur ya.
Kanka.
Gençler dedim yani.
Bu ne abi ya, bekle ya. Geleceğim lan.
Arkadaşlar pek konuş.
Bekle. Kanka al lan bir sıfır olsun hadi. Al beni öldür iyice. Öldür öldür. Al öldür öldür öldür. Öldür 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 öldür. Aa, aa.
Ben alıyorum yine.
Ay dokuz oldun gene ya.
<laughs>
Hadi arkadaşlar ben burada videoyu duraklatıyorum. Hatta ben yayın çekeceğim lan, bu kadar arkadaşlarımın önünde bu kaç olmaz.
Arkadaşlar kuzeni yendim. Ama kuzenin de kanalında pusuda kalın. Bu, e, neydi lan kuzen?
Oğlum sen bilmiyorum, hepsi büyük T R Brawl Stars T R.
Heh, unutuyorum oğlum ya. T R Brawl Stars T R arkadaşlar.
Bunları kanalımda evet onun linkini bırakırım arkadaşlar.
Kanalında da pusuda kalın.
Arkadaşlar bu sizlerle birlikte kuzenimle birlikte kapışma yapıyoruz. Şu an kapattım. Şunu arkadaşlar inşallah gitmemiştir. Aa. Ya benim benim şey işte L C D'ye döndüm.
Arkadaşlar kuzenim de e,
İnternete döndüm ben normal. Ben şunları kapatayım abi. Bunu bunu seçiyorum.
arkadaşlar e, şimdi kuzen sen
Arkadaşlar bu arada bilgisayara oyun indirmek
kuzen bir karakter söyle. Öyle mi oynayalım yoksa herkes istediği karakteri mi seçsin?
tamam. Ben o zaman bir tane karakter söylüyorum.
Tamam okey.
O da Colt olsun hadi.
O da Colt olsun.
Hadi Colt'u severim. Colt'u severim ben bu maçta. Ben ben de Colt seçili.
Kanka benim şey yap. Ya arkadaşlar ağlayacağımdan değil de benim kupa kasmam lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar
Sizlerle oynamam için.
Arkadaşlar aynen ezan okunmaya başladı ya, inşallah demiş. Lan hani ezan okunuyor diye var ya. Lan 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 lan.
Ya kanka o mermi bana değmez ya.
Eğer kanka ben proyum çünkü. Sen benim gibi pro olamazsın.
Kanka ayak izlerinden gördüm seni.
Şimdi seni kırmızıya boyum desene.
Şimdi ananı laciverte bağladım.
<laughs>
Kanka bak.
Ama ben aksesuar kullanmadan duramıyorum ki.
Evet sen aksesuarı kullanmadan duramıyorsun ya.
Güzel, çok güzel aksesuar.
Ulan bir dursana be yere.
<laughs> Sen yanımda dur lan. Ayak izlerinden takip edersin. Hadi bay bay, çok güzel takip edersin. Aaaa, bana kırmızıya boyadım.
Abi oha arkadaşlar.
Aa, ne oldu abi? İnternete bastı dedim. İnanmadım. Lan gözüktüm.
Hani? Hani?
Hadi lan. Hadi oğlum, hadi oğlum lan. Lan oğlum sen beni şaşırtma. Geç hadi. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Oha!
Git abi.
Şansa bak.
Abi abi. Abi ben, ben bu şans değil, proluk.
Eminim prolog.
Bu şans değil.
Ha böyle şans olmaz çünkü.
Ya ben Colt'la bayağıdır oynamıyorum ya. Yeni karakterler çıktı ya şimdi.
Ya kuzen ben hiç oynamadım ki kolda.
Ben de.
Oynuyorum ki yeniliyorum zaten.
Ben de ya. Abi beni orada nasıl alabiliyorsun? Sen yalan söylüyorsun ha.
Ben seni maviye boyarım kanka. Maviye boyarım lan. Laciverte boyarım.
Ya keşke şu gümüş mermi Piper'daki şey gibi adama doğru gitse böyle yamultulu.
Abi Piper'ım olsa burada Piper alacağım da.
Ben de ya Piper bir olsa ben de.
Piper'ım da yok. Ay Piper burada çok iyi gidiyor.
Abi ben Colt'la var ya harbi ya bir ay oynamadım ben Colt'la.
Kanka hadi hazır ver.
Şimdi ben bir karakter söylüyorum.
Sen söyle.
Rosyan.
Frozen'ı
Evet.
bakayım istediğimi alayım ben şuradan. Ee, tamam bu çok iyi. Ronaldo'yu severim kanka. Bundan sonra Primo oynuyoruz Primo.
El Primo. Kanka ortaya gelirsen yerim seni. Nam nam.
Yersin, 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 yersin. Benim canım dolmuyor, yersin.
Gelsene.
Hadi, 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 hadi.
Hadi hadi yallah.
Sen beni yedin lan. Oğlum Rosa'yla hayatımda oynamıyorum.
Ben Rosa'yla iyi oynarım ya.
Sen beni kırmızıya boyarsın oğlum. Sen, ben senin sabah Rosa'yla oynadığını gördüm.
Evet işte o.
Birisiyle kapışıyordum. Takım atılma işi gönderiyor. Takım dolu. Abi senin doğacağın zamanda ben.
Ha şey ben ben kanka köydeki arkadaşlarımla oynuyordum.
Oğlum ben de bunlar kim diyorum.
Ha.
Gel buraya. Şimdi seni laciverte boyadım. Ay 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 ay. Ay, tamam.
Arkadaşlar Rosa'yla iyi oynarım. Rosa'yla e, sizinle beraber canlı yayınlarda da kapışırız.
Tamam. Tamam.
Uuu, gelme gelme.
Abi abi gel şuraya gel.
Gel.
Abi ya. Abi ya bir daha uçmayacağım ben ya. Seni şimdi laciverte boyadım işte.
Ben seni şimdi laciverte boyadım.
Kendi çimenimi bulamıyorum lan.
İki saniye içinde ölüyor. Uçuyor. İki dakika içinde öldürüyorum. Bıraktım geldim. Gel ya şuraya. Uuu.
Olmaz, olmaz, olmaz.
beş yüz elli sekiz can var.
Canımın az olduğunu sanıyorsun ya. Canım iki yüz doluyor zaten.
Gel abi gel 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 gel.
Oo, son anda çekti ama ben yine aldım.
Ya böyle bir şey olmaz ya.
Beni alamazsın ki orada zaten. Beni alsan yani.
Primo gel, Primo gel, Primo gel.
Gel gel. Oo dur, bunun aksesuarları çok güzel, dur.
Primo gir, Primo gir. Ben istediğim aksesuar seçtim de. Çok güzel bir aksesuar. Abi sen bunu oğlum sen beni yenemezsin.
Benim telefonum verme, benimki şey yok. Gençler çok güzel. Bu da son elimiz olsun kanka.
Bu da son elimiz olsun kanka.
Dur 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 ben.
Bunu yenen yendi. Hadi bay bay.
Benim işim var ha.
Ben aldım ki.
Benim işim var şu anda.
Lan ben de odayı toplayacağım abi. Babam geliyor diye annem.
Ha? Ay, tamam bekle.
He. Ne oldu?
Lan var ya.
Gel gel gel. Gel. Bay bay. <laughs> Beyler atıyorum.
Ulan bir gelsene ya. İki tane vurayım sana. Gel. Yemezler onu.
Gel lan buraya. Barararara. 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 Oo! Abi o da olmaz ya. Ben hep kaçacaktım. Ben yanlış yaptım abi. Gel lan neredesin? Tamam gel. Atma ultiyi atma. Anca ultiyi at korkak. Korkak. Korkak.
<laughs>
Korkak. Korkak gel lan buraya. Evet. Gel lan adamsan gel.
Canım dur bekle.
Adamsan gel. Adamsan gel.
Oğlum geliyorum lan.
Ecelin olacağım lan. Aa oğlum ecelin olacağım.
Sen kimin eceli oluyorsun ya?
Gözlerli iş çıkmış beni yolladı.
Beni yolladı kardeş. Oo beni zehirledin ha. Oo.
Koş koş koş.
Canım az, canım az, canım az.
Yanına gelmiyorsun. Küçük küçük. Küçük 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 otuz iki canımı aldım.
Oo.
Ben şimdi kaçma zamanında uçuyorum.
Oo, son anda aldın ha. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Bir dahaki videolara böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bay bay.
Böyle şeyler.